Arkadaşlar merhabalar. Havalimanı girişindeyim arkadaşlar. Tabii orada beklemek, uzun süre beklemek yasak olduğu için oğlumun da uçağı inmek üzere. Böyle yol kenarında kısa süreli bir bekleme yapıyoruz. Zaten aşağı yukarı 300-400 metre böyle bir bekleme yapanlarla dolu burası. Arkada da araçlar birikti. Önde de var. Şu anda havalimanına giriş yapmadım. Oğlum inip valizini alıp, oğlumun askerliği bu arada <laughs> bugün itibariyle bitti. Şükürler olsun askerliğini bitirdi. Ben de onu almaya geldim. Havalimanı'nın hemen girişinin önündeyim. Şöyle biraz da dış tarafı göstereyim size. Evet, saat şu anda 11'e 10 var. Ve yolumuz oldukça azaldı. Hemen şu öndeki aracın, hemen adamın olduğu yerin oradan mavi bir ışık görünüyor. Orası havalimanının girişi ve önde de bekleyen araçlar var. Arkada da var. Durum bu şekilde. Evet arkadaşlar, dörtlü stopları yaktım. Bakın dikkat edin. Sağ taraftaki parklarım yanıyor. Benim far kumanda paneli, eğer yolun bu tarafına park etmişsem o tarafı yakabiliyorum. Diğer tarafa park etmişsem orayı sadece yakabiliyorum. Yani hepsini birden yakmaya gerek kalmadan böyle bir sistem de var. Şu arada geliş gidişler bayağı bir yoğun ve hava yağmurlu. Burası işte havalimanı yolu. Şöyle önde bekleyen araçları görüyorsunuz. Çocuk gelip de çaldırdıktan sonra hareket edeceğiz. Durum bu şekilde. Şöyle göstereyim yani. Arka tarafta da yani şöyle bakın. Evet. Bakın arkadaşlar, dörtlü flaşörlerim yanar. Şu anda yanıyor. Ve hemen şu görmüş olduğunuz tuş, şöyle netleştireyim. Bakın bu şu bölüme geldiği zaman hemen sol taraftaki lamba yanar. Bu tarafa şey yaptığım zaman da sağdaki yanar. Böyle yaptığım zaman da zaten istop ediyor. Şu şekilde komple parklar yanar. Yani yolun kenarında park ettiğiniz zaman kaza bela olmaması için bakın ışıklandırma söndü ama sol taraf yanmaya devam edecektir. Şöyle biraz daha ilerleyelim.
Biraz daha ilerleyelim, açalım. Şimdi öndeki araçlar gitti. Şöyle açalım parklarımızı da. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Evet, park parası oldukça pahalı olduğu için içeriye kimse şu anda gidip de park etmiyor. Böyle dışarıda kısa beklemeler oluyor. Yolcusu hangi hattan geldiyse dış hat veya iç hat, hemen onun kapısının önüne çıkınca telefonu çaldırıyor ya da işte arıyor. Ona göre de buradan hareket edip direkt onu hemen oradan alıyoruz. Ondan sonra yola revan oluyoruz. Durum kısaca bu. Böyle bir bilgilendirme yapayım dedim. Sevinçliyim, mutluyum. Ailesi olarak hepimiz sınırda yaptı. Suriye Ceylanpınar'da arkadaşlar sınırda yaptı. Piyade komandoydu oğlum. Ve oradaki görevini bitirdi. Askerliğini bitirdi. Ve bugün itibariyle hava yoluyla işte inecek birazdan. Ondan sonra ben de yola çıkacağım. Onu alacağım ve eve götüreceğim. Durum bu. Bu arada benim evden sıfırlamayı unutmuşum ama sanırım 27 kilometre sürüyor burası. Havalimanı 27 kilometre civarında. Onu da belirteyim. Hemen şu karşıdaki mavi ışığın yeri kapısı. Oradan içeri girdikten sonra zaten biraz ilerliyorsunuz. Park alanı var. Dış hatlar, iç hatlar. Oradan yolcunuzu hangi hattan inmişse oradan alıyorsunuz ve yola revan oluyorsunuz arkadaşlar. Arka tarafta dolu gördüğünüz gibi. Bekleme yapanlar. Ön tarafta dolu. Böyle bayağı bir uzun kuyruk var en sağda. Çünkü dışarıda bekliyor insanlar. Öyle yani. Şükürler olsun oğlum indi. Uçak indi. Uçak park ediyor. Haberleştik. Annesine de haberi verdim. Darısı tüm ana kuzularına, askerlik yapan, vatani görevini yapan, işte bunu meslek haline getirip aynı benim gibi o şekilde yapan herkese inşallah analarına babalarına kavuşturur Allah. Sevdiklerine kavuşturur, yavrusuna kavuşturur, eşine kavuşturur. Şimdi bana haber verecek. Park ediyor uçak. Valizini alır zaten. Çıkış yerine gelir. Ben de buradan hareket ederim. Oğlumu alırım. Oradan eve gideriz. Güzel bir onun sevdiği şeylerden şeyler hazırladı annesi. Bir de çay yapar.
Çocuk güzelce karnını doyurur, biraz sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Dönüşte video çekme şansım olmayacağı için en azından böyle biraz daha hasbihal yapayım sizinle dedim. Son durum bu. İki oğlum da vatani görevini yapmış bulunuyor artık an itibariyle. Vatana millete hayırlı olsun. Birinci oğlum yedek astsubay olarak yaptı. Telsizciydi, o da komandoydu. Piyade komandoydu. Bu oğlum da piyade komando. Bu iki üniversite mezunu bitirdi. Diğeri de üniversite mezunu. Bir üniversite bitirdi. O elektrik teknikeri, aynı zamanda çalışıyor. İşi gücü var. Şükürler olsun. Diğeri de bakacağız artık bundan sonra. Bir dinlensin, kendine gelsin. Ondan sonra iş güç faslı başlar onun da. Şunu diyeceğim. Birinci oğlum Hatay'da sınırda yaptı o da. İşte operasyona gidenlerin bütün teknik tesis, kripto, miripto, bunları zaten askerliğin içinde olanlar bilir. Her türlü işlerini yapıyordu. Birçok daha başka işleri vardı. O şekilde bu oğlum da çavuş olarak yaptı ve işte sınırdaydı. Bayağı yoğun nöbetleri falan şudur budur. Sınırdan o duvardan atlayıp geçenleri, mültecileri engelliyorlardı, yakalıyorlardı falan. Akşam başlıyordu nöbeti, sabaha kadar sürüyordu. Zor bir askerlik yaptı. Diğeri de zor bir askerlik yaptı. Allah yani her ikisine de kazasız belasız askerliklerini bitirme şansı verdi, durumu verdi. Bundan sonra bakacağız, önümüze bakacağız. Onlar da önüne bakacak. Durum bu şekilde. Darısı bütün asker ocağında olan askerlere. İnşallah onlar da müjdeli haberlerini annelerine, babalarına, sevdiklerine verirler. Durum bu şekilde arkadaşlar. Çok da fazla konuşmaya gerek duymuyorum. Sanırım bütün her şeyi söyledim. Söyleyeceğim her şeyi söyledim. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, güzel günler diliyorum. Mutlu günler diliyorum. Durum bu şekilde. Artı yani öyle çok da fazla konuşacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.